Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Evet. Şerhu's Sünne İmam Berbahari Rahimehullah'ın kitabından Türkçeden takip edenler için yüz yirmi yedinci sayfaya gelmişiz. Evet. Allah Azze ve Celle'nin sıfatları hakkındaki rivayetlere teslim olunmalıdır. Allah Azze ve Celle'nin sıfatları hakkındaki rivayetlere teslim olunmalıdır. elli üçüncü mesele, eserlerden, rivayetlerden aklının almadığı neyi işitirsen ona teslim olman, onu tasdik etmen, tefviz etmen, yani keyfiyetini Allah'a havale etmen ve ona rıza göstermen gerekir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu buyruğunda olduğu gibi, kulların kalpleri Rahman Azze ve Celle'nin parmakları arasındadır. Yine o şöyle buyurmuştur. Allah Tebaraka ve Teala dünya semasına iner. Arefe günü yine Allah Azze ve Celle nüzul eder. Kıyamet günü yine nüzul eder. Yani iner. Cehenneme mücrimler atılmaya devam eder ta ki Allah Azze ve Celle kademini, yani ayağını onun üzerine koyuncaya kadar.
Yine Allah Azze ve Celle kula bana yürüyerek gelirsen sana koşar adımlarla gelirim buyurdu. Yine Allah e, yine sallallahu aleyhi ve sellem Allah Adem'i kendi sureti üzere yarattı buyurmuştur. Yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz ben Rabbimi en güzel surette gördüm buyurmuştur. Bu ve benzeri hadislerden hiçbir şeyi hevana göre tefsir etme. Zira bunlara iman etmen vaciptir. Bunlardan bir şeyi hevasına göre tefsir eden ya da reddeden kimse cehmidir. Cehmi akidesine mensuptur diyor. Şimdi arkadaşlar e, genelde zaten selefin eserlerine baktığımız zaman akaid kitaplarında neyi görüyoruz? İsim ve sıfat tevhidi ile alakalı meselelerde olduğu gibi iman etme meselesini görüyoruz. Biz nelere olduğu gibi iman ederiz? Kendisi hakkında, yani keyfiyeti hakkında malumatı az olan şeyler hakkında bildiğimiz kadarıyla e, iman ederiz. Dünya hayatında da bu böyledir. Neyin ne kadar hakkında malumata sahipsek o kadarını e, kabul ederiz, gerisini bırakırız. E, Kur'an'da ve sünnette de keza böyledir. Mesela e, cinlere imana baktığımız zaman burada da gaybi bir iman söz konusudur. Meleklere imana baktığımız zaman burada da gaybi bir iman söz konusudur. Mesela geçen e, rukiye ile, rukiye şer'iyye ile alakalı bir soru geldi mesela. E, bir video üzerine. Yani subhanallah öyle e, yanlış Kur'an ve sünnete e, uzak ifadeler var ki atılan videoda. E, işte şu e, surenin falanca ayetini yetmiş yedi kere okuyacaksın. Ondan sonra falanca surenin falanca ayetini kırk sekiz defa okuyacaksın. E, ondan sonra hatta bunları okurken hızlı hızlı telaffuz etmen gerekir vesaire gibi Kur'an'da ve sünnette olmayan birçok şeyi ortaya koymuş adam. Ve diyor ki e, arkadaşlar diyor, kurşun döktürmek İslam'da yoktur, Kur'an'da ve sünnette yoktur, sahabe de bunu yapmamıştır diyor. <laughs> Subhanallah, yani sanki az önceki söyledikleri Kur'an ve sünnete dayanıyor. Ama e, maalesef menhec olarak tam oturmamış kimselerde e, bu gibi şeyleri görmek e, çok acayip değil bizim için. Allah Azze ve Celle Kur'an'da cinlerden ne kadar bahsettiyse bizim en fazla o kadar malumatımız olabilir. Meleklerden ne kadar bahsettiyse o kadar malumatımız olabilir. Ve yine sünnette de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar bahsettiyse biz o kadarına iman etmekle mükellefiz. Ziyadesi bizden istenmediği gibi bunun ziyadesi üzerine konuşmak bid'attir. Bid'atçı insanların işidir.
Nitekim Allah Azze ve Celle'nin sana indirmiş olduğu kitapta sana yeten bilgileri, malumatları vermiş. İlimde rasih olanlar dahi bundan ötesine nasıl yaklaşıyorlar? Ali İmran suresinde de Allah Azze ve Celle'nin beyan ettiği gibi ilimde rasih olan kimseler dahi bundan ötesi için nasıl yaklaşıyorlar meselelere? Diyorlar ki biz buna böyle iman ettik. Değil mi? Bu e, sadece müteşabih olan Kur'an'daki ayetler için değil. Kur'an'da ve sünnette beyan edildiği kadarını biz konuşuruz. Her mesele için beyan edilmeyen kısmını olduğu gibi bırakırız. Şimdi yani meseleyi çok da böyle yaygın e, halde tutup e, sonra toplamak biraz zor oluyor bazen ama e, Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarına e, iman, isim ve sıfat tevhidi meselesindeki işte bu keyfiyeti vesaire meselelerine baktığımız zaman işte burada da biz bununla karşılaşıyoruz. Yani geçmişte e, bizim selef alimlerimizden dahi bu konuda hataya düşmüş kimseler olabilir. Ama Allah Azze ve Celle kendi ve is- kendi isim ve sıfatlarını ne kadar bahsettiyse, hangilerini zikrettiyse, sahih olarak bize hangileri geliyorsa biz bunlara iman etmekle mükellef miyiz? Mükellef, mükellefiz. Ama bunlardan ne kadar bahsettiyse bu kadar. E tamam ama işte şu konu hakkında da şöyle diyen var. E bana, beni ilgilendiren bir şey değil ki. Eğer söylediği ifade Kur'an ve sünnetten delillendirilebiliyorsa, Kur'an ve sünnetten bu delillendirilebiliyorsa bu elbette kayda değer bir bilgi olabilir. Ama eğer sadece falancanın sözü ise bu onunla elbette Allah Azze ve Celle'nin arasındadır. Eğer tabii ki nispeti sabit ise bu kimseye. Ama bunun dışında selef alimlerinin sürekli e, şu ifadeleri kullandığını görürüz. Tıpkı İmam Berbahari Rahimehullah'ın da kullandığı gibi e, aklının almadığı neyi işitirsen e, ona teslim olman, onu tasdik etmen, keyfiyetini Allah'a havale etmen ve ona rıza göstermen gerekir diyor. Ona rıza göstermen, yani olduğu gibi eserlerden, yani rivayetlerden aklının almadığı ne varsa olduğu gibi teslim olacaksın, tasdik edeceksin. Çünkü varsa eğer buna elbette iman etmemiz gereken bir meseledir bu. Keyfiyetini de Allah'a havale edeceksin. Çünkü en iyi bunu bilen bu konuda Allahu alem diyoruz ya hani, Allah Azze ve Celle'nin ilminde olan bir şey bu. Bizim ilmimiz yetmiyor. Neden? Çünkü Kur'an'dan ve sünnetten net bir bilgi gelmiyorsa bize, bunun üzerinde bir insanın bir söz söylemesi bu onun ilim ehli olduğunu göstermez ki. Hele Kur'an'dan ve sünnetten konuşmuyorsan ona rıza göstermen gerekir diyor. Evet. Ee, İbn-i Teymiye Rahimehullah'ın bu konuyla alakalı e, görmediğin halde iman, e, anlayamasan da iman. Bu gibi meseleleri e, yaklaşımına e, Mecmu'ul Fetavada rastlıyoruz arkadaşlar. Ve yine bazı eserlerde de bunu rastlıyoruz. Yani subhanallah muazzam bir şey. Diyor ki mesela peygamber dahi diyor bazen anlamadığı halde iman eder diyor. Ve Allah Azze ve Celle'nin ona izah ettiği kadarını alır, komple iman edip tasdik edir ve bırakır diyor. İşte buna getirdiği örnekler nedir? Mesela Musa Aleyhisselam'la Allah Azze ve Celle'nin arasındaki Musa Aleyhisselam'a diyor ya hani ben hastaydım, sen beni ziyaret etmedin. Sen beni ziyaret etmedin diyor. E ne diyor? Ee, Musa Aleyhisselam, ey Rabbim diyor sen subhansın. Yani eksiksizsin, kusursuzsun. Sen nasıl hasta olursun diyor. Meseleyi bak anlayamıyor. Ama olduğu gibi ne yapmışlar? Çoğu zaman iman etmişler. Yani e, peygamberlerle e, Allah Azze ve Celle'nin aras, aralarındaki meselelere baktığımız zaman nebiler de her meseleye vakıf kimseler değiller. Her meseleye vakıf kimseler değiller. Onlar da e, müthiş manada teslimiyet göstermiş kimseler. Olduğu gibi iman etmiş kimseler. Evet. E, yine keza birçok hadiste de bu gibi şeylerle karşılaşırız. E, ama ne yapmak gerekiyor? Bu gibi meseleleri olduğu gibi bırakmak gerekiyor. E tabii ki isim ve sıfat tevhidinde zannedersem Muhammed abinin güzel dersleri vardı. E, inşallah orada dinleyerek daha çok bilgi alabilirsiniz. E, elli dördüncü meseleye gelelim. Allah'ı dünyadayken gördüğünü söyleyen kafirdir diye başlık atmışlar. E, kim Rabbini dünya yurdunda gördüğünü iddia ederse Allah'a karşı küfretmiştir diyor. Evet, küfre düşmüştür diyor. Evet. <clears throat> Bir diğer e, bab da arkadaşlar elli beşinci bab. Allah hakkında düşünmek bid'attır. Allah hakkında düşünmek bid'attır. Allah Tebareke ve Teala hakkında düşünmek bid'attır. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mahlukat hakkında düşünün, Allah hakkında düşünmeyin buyurmuştur. Zira Rab kendin, e, zira Rab hakkında düşünmek kalpte şüpheye sebebiyet verebilir diyor.
Şimdi e, bu meseleyle de alakalı olarak arkadaşlar e, zaten Ebu Said Hoca'nın tefekkür dersinde de bu meseleler işleniyordu. E, Allah Azze, e, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem daima ashabına bu konuyla alakalı birçok rivayet var. Zannımca Ebu Said Hoca'nın Tefekkür Risalesinde sadece bu konuyla alakalı on beş on altı tane hadis e, olması gerekir. E, farklı sahabeden gelen. E, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin e, ashabına sürekli şu ifadeyi kullandığını görüyoruz. Diyor ki Allah Azze ve Celle'nin yarattıklarını düşünün, Allah'ı düşünmeyin diyor. Yine bir farklı bir hadiste mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabtan bir toplum görüyor. Ne yapıyorsunuz burada diyor. Onlar da diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, Allah Azze ve Celle'nin yarattıklarını düşünüyoruz. O da diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yani Allah'ın yarattıklarını düşünün ama sakın Allah Azze ve Celle'yi düşünmeyin diyor. Sakın Allah Azze ve Celle'yi düşünmeyin. Neden arkadaşlar? Şimdi örnek veriyorum. Ee, ben bir yüz çizelim desem insanoğlu en güzel ressam dahi hiç örneği olmayan şekilde bir yüz, yüz çizebilir mi? Çizemez. Veyahut da desem ki bana bir şey çizin, daha önceden hiç kimsenin görüp duyup bilmediği, senin de hiç görüp duyup bilmediğin bir şey olsun. Bu mümkün mü? Elbette mümkün değil. O zaman Allah Azze ve Celle'nin zatını nasıl tefekkür edebilirsin ki sen? Yani bir aciz kul olarak Allah Azze ve Celle'yi biz tefekkür edemeyiz zatını. Daha önce hiç görmemişiz, ee, hiç e, ona dair bir malumatımız yok. Onun zatına dair bir malumatımız yok. Ve ayrıyetten Subhan değil mi? Onun gibi e, ona benzeyecek hiçbir şey yok. Onun hiçbir isim ve sıfatına dahi. E şimdi sen onu e, düşünemezsin. E senin onu düşünmen neye götürüyor bu sefer? Teşbihe götürüyor. Neden senin Allah Azze ve Celle düşünmen teşbihe götürüyor? Çünkü sen onu daha önce hiç bilmiyorsun. Ee, Allah Azze ve Celle'yi hiçbir zaman e, hakkıyla idrak edemeyeceksin dünya hayatında. E sen o zaman Allah Azze ve Celle'yi hiç görmeden, hiç Allah Azze ve Celle'yi e, Allah Azze ve Celle'ye ulaşmadan sen onun hakkında nasıl bir düşünceye sahip olabilirsin ki? E, İnsanoğlu böyledir çünkü bilmediği şeyi düşünmeye kalktığı zaman ne yapmaya kalkar o zaman? Bildiği şeylerle teşbih etmeye kalkışır. Çünkü aciz. İnsanoğlu aciz. Daha önce hiç görmemiş. İşte bu da ne olur diyor? Kişiyi Allah Azze ve Celle'ye karşı kalpte şüphe duydurmaya e, sebep olur diyor.
Diğer bir mesele ise bütün mahlukat Allah'ın emri doğrultusunda hareket eder. Bütün mahlukat Allah'ın emri doğrultusunda hareket eder diyor. elli altıncı mesele, bil ki zehirli haşereler, yırtıcı hayvanlar ve hayvanların tamamı, örneğin küçük karıncalar, sinekler ve karıncalar, bunların hepsi kendilerine emredileni yapmaktadırlar. Allah Azze ve Celle'nin izni olmaksızın bir şey yapamazlar diyor. Allah'ın izni olmadan bir şey yapamazlar. Taha suresi ellinci ayet. Musa dedi ki bizim Rabbimiz her şeye şeklini veren, sonra da yolunu gösterendir. Yine Nahl suresi Allah Azze ve Celle diyor ki Rabbin bal arısına dağlardan, ağaçlardan ve insanların kur, kurdukları çardaklardan kendine yuvalar edin diye vahyetti buyuruyor. E, bu Allah Azze ve Celle'nin hangi e, şeyle alakalı, e, hangi meseleyle alakalı Allah Azze ve Celle'nin mudabbirul emr, yani bütün e, işleri, bütün kainatın işlerini yönetmesiyle alakalı bir durum. Yani düşünün, arıya dahi yapması gereken işi, vazifeyi e, nasıl Allah Azze ve Celle emrediyor. Ama bunların nedenliğini düşündüğünüz zaman, şimdi Allah Azze ve Celle ne diyor? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Cinleri ve insanları niçin yarattım diyor Allah? Kulluk için yarattım diyor. Cinleri ve insanları kulluk için yarattım diyor. Doğru mu? Ee, peki diğer canlıların tamamını niçin yarattı? Diğer canlıları niçin yarattı? Onları da en üstün gaye olan kulluk sebebiyle yarattı ve ondan sonra وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مِنْهُ جَمِيعًا. Yerde ve gökte ne varsa hepsini sizin hizmetinize sunduk dedi. E düşünün, bir bal arısı başka sanki hiçbir işi gücü yokmuşçasına senin hizmetine sunulmuş. Gökyüzündeki bütün yıldızlar, ay, bütün düzen senin hizmetine sunulmuş. Zaten bunları düşünen bir kimse kainattaki kusursuzlukla beraber, bu nizami işleyişle beraber insanın bunun merkezinde olması düşünüldüğü zaman insan hakikaten kulluk etmemekten utanır. O yüzden hani diyor ya, ben ve benden önceki bütün nebilerin ortak bir sözü varsa o da şudur ki اِذَا لَمْ تَسْتَحِي فَاصْنَعْ مَا شِئْتَ. Eğer haya etmiyorsan, utanmıyorsan dilediğini yap. İşte o yüzden bu gibi şeylerin tamamında bizler için ibret var. Allah Azze ve Celle, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bütün Kur'an'da وَيْلٌ لِمَنْ قَرَأَهَا وَلَمْ يَتَدَبَّرَهَا. Onu okuyup da düşünmeyene yazıklar olsun dediği ayet hangi ayetti arkadaşlar? İnne fî halqis semâvâti vel ard ve ihtilâfil leyli ven nehâr le âyâtun li ulul elbâb. Yani yerde e, şey e, inne fî halqis semâvâti vel ard. Yani göklerin ve yerin yaratılışında ve gecenin gündüzün ard ardına gidişinde akleden kimseler için deliller vardır. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Onlar ki ayakta oturdukları yerde ve yanları üzere uzanırken Allah'ın ayetlerini düşünürler. وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yani yerin ve göğün yaratılışını düşünürler diyor. Rabbena mâ halakte hâzâ bâtila. Allah'ım sen bunları boş yere yaratmadın. Subhanek, sen eksiksizsin. Ve qina azâben nar, ve bizi ateş azabından koru derler diyor. İşte o yüzden arkadaşlar Allah Azze ve Celle'nin bu kainattaki sanatı, yani mudabbirul emr oluşu, hala bugüne kadar bütün işlerin tek yöneticisi, e, yönetici Rabbi oluşu e, bizler için yine e, ibretlik meselelerdendir. Ve Allah Azze ve Celle'nin mudabbirul emr oluşuyla alakalı akaid kitaplarının çoğunda da zaten e, münferiden bir başlık ayrıldığını e, görebiliriz. Yine elli yedinci meseleye geldiğimiz zaman Allah'ın ilmi olmuş ve olacak her şeyi kuşatmıştır diyor İmam Berbahari rahimehullah. elli yedinci mesele Allah Azze ve Celle e, Allah Azze ve Celle'nin zamanın başından itibaren olmuş olan ya da henüz olmadığı halde olacak olan her şeyi bildiğine, her birini sayıp hesap et, e, ettiğine iman etmek gerekir. Kim o geçmişte olmuş olan ve hali hazırda olanlar dışındakileri, yani gelecekte olacak şeyleri bilmez derse, azim olan Yüce Allah'a karşı küfretmiştir buyuruyor. Evet. <clears throat> Meryem suresinde Allah Azze ve Celle diyor ki, göklerde ve yerde bulunan hiçbir kimse yoktur ki kıyamet günü Rahman'ın huzuruna kul olarak çıkmasın. Andolsun ki iki, e, andolsun ki Allah onların hepsini kuşatmış. Yani bir bir saymıştır diyor devamında. Yine Maide suresinde diyor ki bu Allah'ın göklerde ve yerde olanları bildiğini ve Allah'ın her şeyi bilen olduğunu bilmeniz içindir diyor. Yine Allah Azze ve Celle e, Rum suresinde hani biliyorsunuz e, birçok meseleye delil getirdiğimiz, e, hem tekfir meselesinde delil getirdiğimiz, hem Allah Azze ve Celle'nin e, varlığı, kitabın hak oluşu gibi meselelerde delil getirdiğimiz e, meselelerden bir tanesi olan Rum suresindeki hadiseyi biliyorsunuz. Allah Azze ve Celle'nin geçmişi bildiğine dair ve geçmişe dair haberleri bize ulaştırdığına Kur'an'dan birçok delil var. Olan hadiseleri bildiğine dair de çok delilimiz var. Mesela ne diyor? Ee, işte her iki kişi yoktur ki aralarında bir şey gizli kalsın. Üçüncüleri Allah'tır. Ee, veyahut da üç kişi yoktur ki işte Mücadele Suresinde beşe kadar saydığı ayet. Yani olan hadiseyi de olduğu esnada bildiğine dair elimizde delilimiz mevcut. Peki ileride olanı bildiğine dair mevcut olan delilimiz ne? Şu anki bilinen e, tarih kaynaklarına indiğimiz zaman da e, bu cidden bir mucizedir aynı zamanda. E, işte Rumlarla Perslerin arasındaki savaş. Hatırlıyorsanız e, Mekkeli müşrikler geliyor diyor ki bizimkiler sizinkileri yendi. Çünkü ilk savaşta Pers ordusu Rumları yeniyor. Ondan sonra e, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e bu haber bildirilince ondan sonra işte bu ayet üzerinden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki pek yakın zamanda Rumlar e, onları yenecek diyor. E, yani bid'i sinin üç ile dokuz sene arasında ve hakikaten de böyle oluyor. Yani Allah Azze ve Celle gelecekten e, haber veriyor bu konuda da. Yani o yüzden Allah Azze ve Celle'nin ilmi her şeyi kuşatmıştır. Her şeyi kuşatmıştır. Onun ilminde olmayan hiçbir şey yoktur. Ne gelecekte, ne geçmişte, ne de şimdiki zamanda. Evet. Evet. Türkçe kitaba göre yüz kırk ikinci sayfada kalmışız. İnşallah bugünlük de bu kadar olsun. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere Ramazan geldi. Allah'ın izniyle derslere Ramazan'ın akabinde devam etmeye çalışacağız. Rabbim hepimizi muvaffak kılsın. Ee, Ramazan müddeti boyunca Allah nasip ederse teravih kılmaya çalışacağız. Bu sebeple bu saatlere tekabül ettiği için e, Ramazan'da inşallah derslerimize devam edemeyeceğiz ama Ramazan'dan sonra inşallah tekrar derslerimize döner e, ve devam etmeye çalışırız. E, bugünlük de bu kadar tutalım inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.